Merhaba arkadaşlar. Çok pratik bir yüz çizimi yapacağım şimdi. Evet, bir tane üçgen çizdim. Eşkenar üçgen. Ortadan bir tane çizgi çiziyorum. Bunun üzerinde belirginleştireceğim şimdi arkadaşlar. Üçgenin kesiştiği kısma dudak yapıyorum. Dudağımın ortasına geldi burası. Şöyle şöyle bir hareket yaptık. Şu kısmı arkadaşlar şu hareketi yaptım. Aynısını bu tarafa da yaptım. Şu köşelere gelecek şekilde yine burayı etrafını çevirdim. Bu kısmı da etrafını çevirdim. Şimdi yukarı kısmında şu burnun hizasından yukarıya doğru çıktık. Buradan olacak şekilde şuraya kaşıma yapıyorum. Köşeye doğru gitti yine. Burada şöyle devam ettirdim. Şu kısımdan yukarıya doğru gitti. Köşeye doğru gelecek şekilde kaşımı yaptım arkadaşlar. Şimdi şu burun hizasından yine şuradan köşeye gelecek şekilde şuradan yaptık. Buradan yine köşeye gelecek şekilde devam ettim. Şu dipleri biraz daha kalınlaştıralım. Evet, genel şeklimi yaptım. Şimdi bunun üzerine birazcık ışık gölge yapacağım. Tamamını kurşun kalemle yapsak daha hoş durabilirdi arkadaşlar bu çalışmamız. Ama görmeniz açısından ne kadar pratik olduğunu bu şekilde yapıyorum ben. Ve yardımcı çizgimi silmeyeceğim şu an. Evet, şu göz kapağının üstüne biraz koyuluk atalım. Diğer göz kapağımızın üstüne de biraz koyuluk atalım. Diplerini biraz daha dolgunlaştırdım arkadaşlar kirpiklerimin. Evet, bir üçgenle yüz olayını yaptık. Dudağın şu uçlarında birazcık boşluk bırakıyorum. En uç noktalarını boyamadım. Şurada da bir kısmı şu şekilde dikdörtgen yaptım. Oranın içinde boyamayacağım arkadaşlar. Fonda yine civcivlerin sesi var. Odada civcivlerimiz kalmaya devam ediyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi şu kısmın iki katı şu çene. Şurası. Buradan şu şekilde devam etsin. Evet, bu kısmı da bu şekilde bırakmayı düşünüyorum ben. Evet. Bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Üçgenimizi yaptık. Üçgenimize göre yerleştirmemizi yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler.